Merhabalar, şu an Teknofest'te festival alanındayız. Nihayet giriş yapabildik. Evet, Teknofest yine bildiğimiz gibi müthiş bir izdiham var. Ben her seferinde hafta sonu geliyorum ve her geldiğimde bir dahakine hafta içi geleceğiz diyoruz ama bir türlü nasip olmuyor. Yine hafta sonu geldik, cumartesi günü geldik. Müthiş bir izdiham var. on ikide havalimanına giriş yaptık. Şu an festival alanına girişimiz saat biri falan buldu. Ama bu da tabii insanların buraya verdiği önemi gösteriyor yani. Bu açıdan da iyi bir şey. Zaten insanlar gelsin diye yapılıyor. Evet, şimdi direkt GENÇKON standına gideceğiz. Her şeyden önce, önce GENÇKON standına gireceğiz. Orada Havada Hayat Var kitabımızın imzasını yapacağız. Ardından festival alanını şöyle hızlıca bir gezeceğiz. Bakalım bu sene neler var burada. Evet, standa giderken böyle ara ara sergileri dolaşıyoruz. Cezeri'nin yanındaydık. Cezeri iki sene önce görücüye çıkmıştı ilk olarak. Uçuş testleri başlamış ve hala uçuş testleri devam ediyormuş. Onu da bildirmiş olalım. Şimdi de Bayraktar'ın yanındayız. Bunu anlatmaya gerek yok yani, herkes biliyor. Efsane Bayraktar. Evet, standa daha yolumuz var. Bu sefer de yolumuzun üstüne F dört düştü. F dört tabii ki büyük bir efsane. Özellikle Eskişehirliler iyi bilir bu uçağı. Sesini de iyi bilirler. Hemen onun yanında da Solotürk var. Bugün gösterisi olacak büyük ihtimal. Solotürk'ün şöyle yanına gidelim biraz. Ha, adam yakışıklı ya. Evet, sahnenin tam önünde de Akıncı Bayraktar bulunuyor. Yani festivalin efsanesi diyebilirim. O da biliyorsunuz teslimatlara başladı, göreve başladı. Mühimmatlara dikkat ederseniz hepsi milli yerli mühimmatlar. Gövde altında SOM'u görebiliyorsunuz.
Butona basıyor ve bunların hepsi kapanıyor.
Evet, Akıncı'nın yanında, sahnenin yine önünde Gökbey helikopterini de görüyoruz. Gökbey de ilk uçuşunu bu festival esnasında gerçekleştirdi. Evet, burada hayata geçen bazı projeler sergileniyor. Tabii proje aşamasında olan e, bazı uçaklar da var. Bunlardan biri Hürjet. Hürjet'in bu tasarımını birkaç senedir biliyoruz zaten. Bakalım inşallah gökyüzünde görmek de nasip olur. İleride de Milli Muharip uçağımız var. Şimdi onun da yanına gideceğiz. Evet, Milli Muharip uçak.
İşte M M U da burada. Milli Muharip Uçak. Bunu da merakla bekliyoruz tabii ki. Evet, yolumuzun üstünde ağır sınıf taarruz helikopteri olan Atak iki de var. Yani kısaca Atak Reis diyebilirsiniz. Evet, sonunda GENÇKON standına ulaşabildik. Şimdi bu stand da boş değil tabii. Burada e, hava araçları var, roketimiz var. Şimdi Hüseyin Tayyip bize kısaca bu araçlarla ilgili bilgiler verecek. Evet, önce şu drone'dan başlayabiliriz.
Evet, merhaba, hoş geldiniz standımıza. Ee, drone İstanbul Mosta Gençlik Bilişim Kulübü'nde e, yapılmış bir çalışma. ODTÜ Döner Kanat İHA yarışmasına katıldı. E, model ismi V R D dokuz bin. Görüntü işleme ve objeleri ayırt edip verilen görevleri yerine getirebilme görevlerini yerine getirebiliyor.
Evet, roketimiz var hemen yanında.
Roketimiz e, Sakarya Bilişim Kulübü'nde gerçekleştirildi bu çalışma. E, ismi Feza bir. E, bu çalışmayı yapan arkadaşlarımızdan birisi de burada. Ona, ona da selam edelim.
<laughs> Eyvallah.
Cemil. E, iki bin sekiz yüz elli milimetre e, boyunda, çapı yüz on beş milimetre, üç bin metre irtifaya çıkabiliyor.
Maşallah.
Faydalı yük taşıyabiliyor, görüntü kaydedebiliyor ve G P S verilerini aktarabiliyor.
Çok iyi. Burada da bir
Bu da iki yıl önce yine e, Mosta Gençlik Bilişim Kulübü'nde İstanbul'da yapılan bir çalışmamız. E, Ebabil siha.
evet.
Bu bir savaşan İHA e, örneği. E, bu araç da otonom iniş kalkış ve uçuş özelliklerine sahip. Aynı zamanda rakip İHA'yı tespit edebiliyor.
Hedefe kilitlenebiliyor.
Hedefe kilitlenebiliyor aynen.
Çok iyi. Maşallah. Ya Gençkon'un bu alanlarda da çalışmalarını görüyoruz bu vesileyle.
Bunlar sadece İstanbul ve Sakarya'da yapılan bir takım çalışmalarımız.
Hı hı.
Türkiye'de birçok e, tematik...
Mesela Bahçelievler Gençlik Kulübü'nün de bir çalışması var.
Evet, Bahçelievler Gençlik Kulübü de İbn Firnas isimli bir takımla e, yine liseler arası İHA yarışmasında derecelerini aldılar.
Yarışmaya girdiler. Evet. Maşallah.
Türkiye'nin her yerinde böyle çalışmalarımız devam ediyor.
Çok güzel. İnşallah daha da devamı gelir.
İnşallah.
Tabii bunların yanında standta başka ne var? Havada hayat var var. Parayla değil sırayla.
İmzalar mısınız?
Tabii isim neydi?
Doğukan.
Doğukan. Utku, yazımı okuyabiliyor musun? <laughs> O zaman sıkıntı yok.
Hocam biraz yoruldunuz mu sanki?
Yo.
Ya masa, masa da yordu diye düşünüyorum.
Bizde yorulmak yok. Ama masa biraz yoruyor sadece.
Neydi hocam?
Ma- Maşallah.
Aşkından koşan yorulmaz mıydı?
Masanın bile ayakları yere basmıyor başkan burada.
Öyle diyorlar hocam, festival için ayakları yere basmıyormuş.
Masa da ona göre geldi. Son kitaplar artık. Birazdan bitiyor. Evet, GENÇKON standındaki imza etkinliğimiz sona erdi. Yaklaşık yüz tane kitap imzalayıp hediye ettik. Tabii farklı bir tecrübe oldu bizim için de. Bir yandan helikopterler kalkıyor, bir yandan Hürkuş geçiyor, bir yandan Akıncı uçuyor. Biz de bir yandan imza yapmaya çalışıyoruz. Çok müthiş bir atmosfer var burada. Yani bu atmosferde Havada Hayat Var kitabını imzalamak da ayrı bir tecrübe oldu bizim için. Evet, Teknofest'teki programımız sona erdi. Teknofest yine bildiğiniz gibi biz ne yaptık? Biz işte öğlen vaktinde alana geldik. Giriş bayağı uzun sürdü. Büyük bir izdiham var çünkü. İnsanların müthiş bir ilgisi var. Bu tabii ki de güzel bir şey. Ardından alana giriş yaptık. Direkt GENÇKON standına geçtik. GENÇKON standında imza programımız vardı. Havada Hayat Var kitabımızı imzaladık. Orada yüz tane kitap imzalayıp dağıttık. Ayrıca Genç Okur ve Mostar dergilerinden de dağıttık gençlere. Yani Teknofest yine dediğim gibi müthiş bir organizasyon. Ben bu zamana kadar sadece geçen seneki organizasyona katılamamıştım. O da Antep'te olmuştu. Onun haricinde katıldığım bütün organizasyonlarda aynı duyguyu yaşadım. Ee, yine bugün de benzer bir duygu yaşadım. Neydi o? Hep içimde bazı şeyler ukde kaldı. Çünkü bir sürü etkinlik var, bir sürü stand var. Ee, ve o etkinliklerin hiçbirine katılamıyoruz ne yazık ki kalabalıktan dolayı. Ha, katılmak isteyenler sabah erkenden gelip gece geç saatlere kadar burada durması gerekiyor. Onu yapanlar da var tabii. Hatta birkaç gün gelenler var ki en akıllıcası bu. E, o zaman standların hepsini tek tek rahat rahat gezebiliyorsunuz. Teknofest'te neler var? Şimdi Teknofest'te sadece bu haberlerde gördüğünüz uçaklar falan yok. Ee, orada yani yüzlerce stand bulunuyor. O standlar işte derneklerin standları, üniversitelerin standları, farklı firmaların standları. Yani görüyorsunuz, bakıyorsunuz, tamam Akıncı var, işte F dörtler var, işte Cezeriler var vesaire vesaire. Ama bunların yanında o standlarda müthiş icatlar var.
Şimdi küçücük çocuklar, gençler e, müthiş şeyler yapmışlar. Mesela sadece GENÇKON standında bile dört tane hava aracı var. Daha doğrusu bir, üç hava aracı, bir tane roket var. Yani GENÇKON diyorsunuz, gençlik faaliyetleri yapıyor diyorsunuz ama bu, bu gençlik faaliyetleri esnasında gençler bu yöne de çekiliyor. Bu yöndeki çalışmalar da destekleniyor. Yani dediğim gibi sadece GENÇKON standında bile dört tane icat görüyorsunuz ki e, diğer standlarda yine benzer şekilde icatlar var. Yarışmaya katılan arkadaşların projeleri var. Yani ilkokul çocuklarının bile yaptığı müthiş projeler var. Yani dediğim gibi burayı adam akıllı gezip görebilmek için saatlerinizi, hatta günlerinizi vermeniz gerekiyor. Hatta şey bile düşündük, yani burada bir kamp alanı olsa haftalık, böyle bir haftalık kamp yapsak şurada her, her gün e, bir yerleri gezsek, o zaman tadını alsak şu Teknofest'in diye. Bakalım hayırlısı. Yani dediğim gibi dört senedir e, Teknofest'i geziyoruz ve her izlenimimizden memnun kalıyoruz. Tam anlamıyla tadını çıkaramıyoruz ne yazık ki. O da yoğunluktan, yani sadece insan yoğunluğu değil, stand yoğunluğu var. Yani bir günde gezemeyeceğiniz kadar stand ve sergi alanı var. Geçen seneye göre burada tabii farklılıklar var. Mesela Akıncı uçmaya başladı. İki sene önceki Teknofest'te ilk defa Akıncı'yı görmüştük. İlk prototipini sergilemişlerdi. Henüz daha testleri başlamamıştı. Bu sene, bu sefer Akıncı'yı gökyüzünde gördük. Hatta Bayraktar'la beraber uçuyorlardı. O müthiş bir duygu tabii bunlar. Ben Mius'u da bekledim açıkçası. Yani Mius'un en azından maketini belki koyarlar diye düşündüm bu insansız savaş uçağının. Daha kavramsal tasarımı yeni yayınlandı onun. Belki maketini getirirler diye düşündüm ama daha erken diye düşünmüş olabilirler onun için. Onun haricinde böyle bir organizasyonda kitap imzası yapmak da tabii apayrı bir tecrübeydi. Yani bir tek Havacılık ve Teknoloji Festivali'nde havacılık kitabı imzalamak müthiş bir duyguydu. Çünkü biz kitapları bir yandan imzalarken bir yandan işte helikopterler havalanıyor. Bir yandan işte F dört geçiyor. Akıncı bir yandan şov yapıyor. Hürkuş gökyüzüne dalıp çıkıyor. Yani o atmosfer gerçekten tam böyle Havada Hayat Var kitabını imzalamalık bir atmosferdi. E, bu fırsatı verdikleri için de Gençkon'a ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten benim için müthiş bir tecrübe oldu bu. Bu seneki Teknofest'te değişik bir tecrübe yaşadık. Bir kitap imza organizasyonu yaptık. Ayrıca bu da bir buçuk sene sonra ilk imza programımızdı. Öyle bir şeyi de var bugünün. Bakalım inşallah önümüzdeki haftalarda imza ve söyleşi programlarımız artık başlıyor. Seri bir şekilde devam eder diye düşünüyoruz. İnşallah sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hayırla kalın.